MİT'ten Erdoğan'a Sinan Ateş raporu. MHP'de yaşananlara yer verildi. Tolga Şardan, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın, eski Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş cinayetiyle ilgili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sunulmak üzere bir rapor hazırladığını söyledi. Tolga Şardan'ın ifadesine göre, raporda, MHP Ülkü Ocakları hattında yaşanan sıkıntılı süreçle ilgili önemli bilgilere yer verildi. Erdoğan'a sunulmak üzere hazırlandı. Tolga Şardan'ın bugünkü köşe yazısında yer alan bilgiler şöyle. Bugünkü büyüteçin konusu, Milli İstihbarat Başkanlığı'nca Çukurambar cinayetinden hemen sonra Cumhurbaşkanlığına gönderilen özel rapor. Eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı ve Hacettepe Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Sinan Ateş'in 30 Aralık'ta sokak ortasında öldürülmesinin ardından MİT Başkanlığı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunulmak üzere bir rapor hazırladı. Çok detaya girmeden ana hatları üzerinden aktarmak gerekirse, raporda, MHP Ülkü Ocakları hattında yaşanan sıkıntılı süreçle ilgili önemli bilgilere yer verildi. Cinayetin gerçekleştiği hafta sonu Cumhurbaşkanlığına ulaştırılan raporda, bir süredir ülkücü camia içinde yaşanan bazı olaylara vurgu yapıldı. Sinan Ateş'in başkanlığı döneminde Mersin Ülkü Ocakları Başkanı olarak görev yapan ve Ateş'in genel başkanlıktan ayrılması sonrasında görevden ayrılan eski Ülkü Ocakları Mersin Başkanı Çağrı Ünel'e yönelik saldırı ile, Ateş'in öldürülmesinin arasındaki bağlantılar raporda yer aldı. Raporda, ülkücü camia içinde tartışmalara yol açan kimi saldırıların perde arkasının anlatıldığı da edindiğim bilgiler arasında. Ayrıca aynı raporla, bazı siyasilerin isimleri verilerek, yaşananlardaki rolleri, güvenlik bürokrasisinde çalışan bazı üst düzey bürokratların süreçteki konumları hakkında da Cumhurbaşkanlığına bilgi aktarıldı. Bu isimlerden bazılarını biliyorum, ancak polemik konusu olmaması için şimdilik açıklamamayı tercih ettim. Erdoğan'ın selamını iletti. Bir noktaya dikkat çekeyim. Cinayetin ardından MHP yönetimi, İçişleri Bakanlığı ve Adalet Bakanlığı'ndan hiçbir açıklama yapılmadı. Fakat 4 gün sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ateş'in eşini arayıp başsağlığı dilemesinin ardından, cinayetin aydınlatılacağı güvencesini verdiği bilgisi kamuoyuna yansıdı. Ardından Ateş'in Bursa'daki cenazesine katılan AKP Bursa İl Başkanı Davut Gürkan, hafta sonunda Ateş'in ailesine taziye ziyaretinde bulundu. Gürkan, aileye Erdoğan'ın selamını iletti. Cinayetten sonra sessiz kalan Erdoğan'ın, Ateş'in ailesine karşı gösterdiği bu yaklaşımda MİT Başkanlığı'nca hazırlanan söz konusu raporun etkisi bulunduğunu söylemek yanlış olmaz.